<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir AVM'de alışveriş yapacağız. Neyse başlıyorsak kapatalım ya. Ay gitti bir müzik. Ay. Başım şişti vallahi. Şunu da şöyle. Ay. Neyse. Bakın biz hediye alacağız, tamam mı? Sen. Bir de sen erkeklikten iyi anlarsın. Bir. Evet. Tamam, sana bir tane bulalım paket. Yok dur, ben başka bir şey geliyorum. En iyisi hadi şey paketi yapalım. Gelin burada. Ay doğru. İlk önce alacağımız şeyleri alalım. Tamam, ben şunu almak istiyorum. Dur ben erkek şeyini almadım. Şu şapkayı ve de şunu alayım. Ben de şunu alayım ve de şunu alayım. Hayır, ben onu alacaktım ya. Tamam. Ben de şunu alayım o zaman. Şöyle şu. Ben bir şey almayacağım ya. Onlar bana bir şey almadı. Bana aldılar, bana da, bana da. Neyse hadi gelin burada paketleyelim. Bence iki paket yapalım. Bence de. Çok güzel oldu. Seninki çok güzel oldu. Benimki bunlar nasıl olacak? O zaman bunları aynı anda yapamıyor muyuz? Yapamıyor muyuz işte. Şöyle koyamıyoruz. O zaman ayrı ayrı ver. Ay ne yapıyorsun ya? Ay tamam, yanlışlıkla olsa da bir şey yapmadık kabahat. Neyse. Birisi benim hediyemi çaldı. Ben. Dur bir dakika, ben bunu mu aldım? Evet, bunu almışım. Ha bak güzel. Hediye paket çıktı bu sefer. Ay ben şunu değiştireceğim ya. Bulutlu olsun, bulutlu. Bulutlu erkek. Ay ben de şunu değiştireceğim. Benimki tatlı cici kola olsun çiçek. Evet, hepimizin farklı oldu. Evet. Ben almadım çünkü ona bunu almadı. E bana aldı. Hepsi aldı. Bana da aldı. Bana da. Allah Allah. Neyse. Ne yapalım? Bilmiyorum.
Neyse hadi gelin hediyeleri vermek için şurada bekleyelim. Sen burada mıydın? Ha ben de amcama dedi ya valla. Ay yalnız değilmişim. Neyse hadi gel biz gidelim, ayıp olmasın. Aynen. Neyse. Ay yeter, hadi gel. Bize hediye almışlardır. Aynen bence de. Ben de öyle tahmin ediyorum. İnşallah. İnşallah. Ay şu çiçekleri al be. Bana taşıdın şunları. Ay merhabalar. Neyse hadi gel. Aa, merhaba merhaba. Aa. Kimin aldı? Sen mi? Evet. Sen de bana. Evet. Hadi gel konuşsam. Oo, oo. O zaman hadi ben giyiyorum. Ay ilk önce şunu bir takayım da. Dur bir ilk önce şunu şuraya koyayım. Çok güzel oldu. Yakıyor. Aynen. O da şöyle neyse. Sen rengini al bakalım. Tamam. Çok güzelmiş. Ay çok bu arada. Ay çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Neyse hadi al bakalım aşkım. Teşekkürler. Çok güzel. İşte şurada kalsın bu. Ay bu arada toka benimki de mi pahalı? Oo çok güzel. Vay yakıyorsun ya. Ha, ben çok beğenmedim ya. Değiştirebilir miyim ben? Çok sevmem de öyle işleri yani. Anlarsın ya. Anlarım, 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 anlarım. Çık ya. Ay şunları okuyayım neyse bak. Çift ay bu kadın işi bunu okuyayım. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Bunu koyacağım. Tamam böyle güzel. Ama içine zehir koyacağım, bu zehir.
Bakayım. Kendim işte. Ne diyor? Neyse sen şunu giy bakalım. Ha sen şunu giy bakayım. Ha sen dede olacaksın anladım. Ay tamam al ya. Şaka yaptık. Neyse hadi biz oynayalım. Ay siz oynamıyoruz. Siz oynamıyoruz. Hadi kafa kafa üst üste. Küçükken nasıl yapmıştık? Dur bir ilk benim üstüme çıkmıştınız. Yok en büyük olduğum için benim üstüme çıkmıştınız. Ha evet. Koltuklarımızı indirelim. Çünkü batar. Siz niye indirmiyorsunuz? Senin de var hala bak şurada. Turunculu benimki de pembe de benimki de mavi. Benimki de var ama çok gözükmüyor siyah benimki. Çok gözükmüyor. Neyse hadi. Sonra kim yapmıştı? Yok bendim. Sonra sendin. Sonra bendim galiba. Bendim. En küçük sırasında değil. Küçük yaptığımızda. Ha evet o zaman sendin. Şimdi benim. Aman bir şey olmaz. Evet bir şey olmaz, aynen katılıyorum. Esas kıyafetlerimizi geri giyelim. Hı hı. Ay siz ne yapıyorsunuz burada gidip bir ya? Somut somut. Ay benimkini giydin kız. Evet. Evet. Video da burada sona erdi. Evet. Sorry. Bye bye.